Bu ne ya? Ben niye bu kızın peşinden koşuyorum ikide birde ya?
İşte evet, niye koşuyorsun ya?
Ne demek ne koşuyorsun? Görmedin mi yine yaptı yapacağını?
Niye koşuyorsun?
Bora Bey bir sakin olun ya.
Olamam ben sakin makin. Ben böyle olaylar oldukça ben sakin makin olamam.
Ya kuzen bir dur, bir oturalım bir konuş.
Ne oturmuyorum? Nerede benim arabam? Benim arabam nerede? Benim arabamı nereye götürdünüz?
Ne bileyim ben araban.
Bana bağırma.
Ben bağırmıyorum, hayır ya, yüksel.
Gidiyorum ben, beni rahat bırakın.
İyi tamam, oradadır araba.
Sus.
Sanki bu şey ya.
Bak duyuyorum seni ha.
Hayır tamam, bir şey demedim, seninle ilgili değil, evin yapısıyla ilgili konuştum.
Allah Allah.
Ara, hemen ara, hemen ara. Arkasından ara çabuk.
Neye ara hemen arkası?
Ara, ara.
Şimdi burada.
Ara sen. Alo Sista. Tamam kızım bir sakin ol. Ne bu öfke, ne bu Celal ya? Of.
Bora sakin ol ya.
Celal deme bana. Bana Celal deme.
Tamam demem.
Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım. Ben bir üniversite yalanı söyledim diye bana demediğini etmediğini bırakmadı. Meltem Hanım ajan çıktı. Adam pastalarla maytaplarla gülü oynuyor uğurladı ya kadını. Bu ne böyle?
Ben ona bir şeyler göstermeye çalıştım kuzen. Benim için dürüstlüğün önemini göstermeye çalıştım. O da bir şeyleri fark edebilsin, anlayabilsin diye. Anladın mı?
Aman aman ne güzel plan, bana bir şeyler öğretecekmiş. Bak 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 sağ olun hocam. Sağ olun, ben çok güzel her şeyi öğrendim. Sağ olun, ne yapacağız şimdi? Kırmızı kurdele mi takacağız bana? Yok yok kalem var ya, kalem verdiniz bana doğru. Kalemim var benim.
Hayır bak. Al dedim, bu kalem senin için dedim. Kötü bir şey mi bu? Kötü bir şey mi bu şimdi?
Ya ne kalemmiş ya bu.
Vallahi harika. Vallahi harika. Ben kıymet bilmiyorum. Ben kıymet bilmiyorum. Sorun orada.
Hayırdır? Sorun bende mi yani? Ben anlamadım. Sorun bende mi?
Tabii ki sorun onda kanki. Tabii ki. Allah Allah bu üstten üstten bakışlar, bilmiş bilmiş hareketler. Vallahi bıktım ya. Yeter vallahi billahi yeter.
Yeterse yeter ya. Yeterse yeter. Şu halime bak. Bıktım arkadaş. Sürekli kızın peşinden koşturuyorum ya.
Evlat olsa eldivenle bile sevilmez bu adam. Gerçekten bak.
Ya Ali, ben ne dedim biliyor musun? Al dedim bak bu kalem senin dedim. Gel yazar ol. Gel yazar ol dedim ya.
Bak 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 lütfettiniz efendim. Sağ olun efendim. Ben sizin sayenizde yazar olacaktım zaten. Aa.
Aynen kanka.
Benim yazar olma hayalim senden önce de vardı. Sen de doğmadı ki sen yokken ölsün. Ha?
Hayır masam masam diye deliriyordu, ölüyordu, bitiyordu, sarılıyordu. Ne oldu? Ne oldu yani? Şimdi elinin tersiyle itiyor. Hayır ben anlamadım ki arkadaş. Anlam veremiyorum yani artık.
Evet evet çok iyi anlıyorum. Ben de hiç şey...
Anlatsan da anlamaz ki, anlamıyor. Ben yazar olmak istiyorum, yazar. Olacağım da. Bundan sonra ne yapacağım belli. Gideceğim Tuğçe Hanım asistanlığı yapacağım güzel güzel. Yazacağım, çizeceğim. Yoluma bakacağım bundan sonra. Evet, yeter ya. Hah! Yakaladı beni.
Yakaladım seni.
Ee, alo kuzen bak. E, ku, al, kapattı.
Alo Sista. Aa kapattı.
Surata kapattı, şey yaptı. Ee, ne olacak bunların durumu, ne olacak sence bunun sonucu ya?
Vallahi bilmiyorum Ali de gitse miydik peşlerinden ya?
Yo en son zaten Bora şey dedi. Ben yakaladım seni falan gibi bir şey orada. Evet.
Eyvah ya eyvah. Ne olacak şimdi?
Ne olacak şimdi? Ya birbirlerini öldürecekler ya da öpüşecekler.
Ne?
Öpüşecekler.
Öpüşecekler ya da yani. Öpüşme deyince de aklıma geldi. Hiç biz öpüşmedik herhalde hatırladığım kadarıyla. Zaten şey olsa unutmam öpüşsek.
Ali, aklın nerede senin ya?
Öpüşme çok önemli, sihirli bir şey tabii. Yani mesela bu Pamuk Prenses o artık masalın sonlarına doğru yatıyor ya.
Hı.
Orada mesela geliyor prens öpücükle onu diriltiyor cansız bir beden olarak. Kurbağayı öpüyorsun prens oluyor. Tabii hayat öpücüğü diye bir şey var. Öpüşmek yani o yüzden...
Evet.
Ne ya?
Ay ne yapıyorsun ya?
Ya şaka olarak şey.
Camı aç camı.
Ne var?
Aç camı.
Ne?
Sağa çek, sağa çek. Ada sağa çek.
Niye? Ehliyetime mi bakacaksınız ha? Ne yapacaksınız? Ruhsat mı bakacaksınız? Alkol kontrolü mü yapacaksınız bana ha?
Ya ne alkol kontrolü, nereye gidiyorsun?
Yol nereye götürürse. Hayır. Güneş.
Hayda, aldık başımıza belayı.
Güneş. Tekleme güneş. Şimdi olmaz güneş. Şimdi olmaz güneş. Hayır.
Ya tamam zorlama, sağa çek, patlayacak araba şimdi, sağa çek.
Püh. Allah kahretmesin seni. Seni var ya. Seni satacağım kızım. Hadi bakalım seni nasıl satacağım gör. <laughs> Of ya, of ya güneş. Güneş ya. Bozulacak zamanı buldun ha. Hep sizin yüzünüzden. Hep sizin yüzünüzden. Allah seni kapı nasıl bir hayat ya.
<laughs>
Neye güldünüz?
Ya özür dilerim, saçma değil mi?
Sizin yüzünüzden oldu. Sizin yüzünüzden beni sıkıştırdınız. Sonra da üstüme çamur sıçratıldı bana ya.
Ben bir şey yapmadım ama yine de özür dilerim. Hadi gel. Gel seni eve götürelim, bir duş al kendine gel hadi.
Ev ev yok. Ev mev yok. Gelmiyorum ben sizin evinize.
Ne demek ev mem yok Ada, hadi eve gidiyoruz yürü.
Gelmiyorum Bora Bey.
Ada,
Zorla mı götüreceksiniz? Gelmiyorum. Gidin siz. Gidin hadi siz ananızın evine gidin.
Ada diyorum.
Hadi.
A ne yapıyorsun şu anda?
Hadi ananızın yanına gidin.
Ada. Ada. Tamam çek elini ayağını.
Yavaş.
Pardon. Pardon. Haydi bakalım.
Hadi Güneş, hadi kızım çalış. Hadi kızım, hadi güzelim.
Dene dene biraz daha dene.
Bak sana benzin alırım.
Ada.
Sana benzin alırım bak.
Ada. Daha ne kadar deneyeceksin?
Çalışana kadar.
Peki ya çalışmazsa? O zaman ne olacak? Evet duyamadım.
Çekici çağırırım.
E ben varım ya işte burada.
İticisiniz Bora Bey. Siz iticisiniz.
Ben o anlamda mı dedim? Ben arabam... Aman be. Ada. Peki sen bilirsin. Ada. Ada. Hadi senin ben bir deneyeyim. Gerçekten. Bak benim dedemde vardı bu arabada. Ben çalıştırmayı biliyorum. Çok yolda kaldık biz. Ben bunu çalıştırırım. Hadi gel.
İyi tamam.
Dur. Dur tamam dur ben açarım. Buyurun. Buyurun Ada Hanım. Lütfen yardımcı olayım. Gel gel gel. Buyurun. Evet. Evet evet evet.
Bir hakkınız var ona göre.
Bir dakika.
Yoksa Allah'a çekici, itici her şeyi çağırırım buraya. Yığarım buraya yani. Hala kırgınım size zaten. Sinirim geçmedi size.
T- tamam tamam sakin ol hallederim.
Güneşin altına sustum.
Sağ ol Güneş. Ben konuşacağım onunla.
Hadi tamam hadi. Çok şey yapmayın. Burada yalnız bırakayım hadi.
Dur bakayım dur dur dur. Şu, şu camı kapatayım da ben biraz sessizlikte çalışabiliyorum.
Ya bu yolun haline, bu çukuru buraya kim koydu? Yani siz, sizin yüzünüzden beni sıkıştırdınız. Hadi dediniz, ada dediniz, dur dediniz. Bu çocuk stres oldu. Güneş siniri stresten yolda kaldı. Yolda kaldı, bunun bozulacağı tuttu, bozuldu. Tam da size denk geldi, helal olsun gerçekten. Siz yaptınız.
Haklısın haklısın. Haydi gel gidelim.
Araba?
Ne araba?
Tamir ediyordunuz, ne oldu? Çalıştırın şunu hadi.
Çalışmıyor hadi gidiyoruz haydi.
Nasıl çalışmıyor bunu?
Hadi.
Bırakır mısınız ya? Ben bunu çalıştıracağım.
Ada diyor.
Ben...
Bağırma gece gece. Aa, dur! Ne yapıyorsun? Neye ısırıyorsun elimi niye?
Sinirlerimi bozuyorsunuz benim.
Ada çok acıdı.
Acır. Acı, ben acıtırım.
Yürü, yürü gidiyoruz.
Yürümüyorum Bora Bey.
Bak çok acıdı elim, gerçekten çok acıdı. Yürü gidiyoruz hadi.
Acıdı mı ya?
Acıdı tabii. Yürü, mahvettin elimi. Bak parmağımı kopartıyordun.
Ama sizin suçunuz. Benim arabam sizin yüzünüzden bozuldu.
Haklısın yürü.
Siz bozdunuz sıkıştırınca beni.
Devam et. Devam et. Haklısın. Yürü Ada.
Sizin yüzünüzden.
Yürü hadi yürü.
Güneş kaldı, güneş.
A Ada, A Ada diyorum artık gecenin bu vaktinde benim de...
Gün...
Hadi bak elim.
Ya bu kadın sıkıştırılır mı trafikte bak. Bozuldu.
Adacığım hadi.
Dayanamadı, bozuldu çocuk.
Haydi. Dur. Dur ah gel. Gel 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 gel. Atla. Buyurun Ada Hanım.
Bana emir kipiyle konuşmayın Bora Bey.
Lütfen arabaya...
Emir kipiyle konuşmayın bana.
Lütfen arabaya biner misiniz Ada Hanım?
Elim ayağım titriyor sinirden. O güneş geldi. Onu battık mı?
Allah aşkına bin şu arabaya. Kapıyı kapat kapıyı. Kapıyı kapat.
Kapattım kapıyı, kapattım.
Aa kuzum bu ne hal?
Aa.
Bora Bey üstüme çamur sıçrattı.
Bora Bey mi üstüne çamur sıçrattı? Ben mi yaptım? Başka araba yapmadım. Senin yanından geçmedim. Üstüne gelmedim bütün çamur.
Sizin yüzünüzden oldu. Sebebi sizsiniz, siz yaptınız. Sizin, sizin yaptınız.
Benim yüzümden oldu.
Evet.
Benim elime ne olacak peki benim elime?
Aa, eline ne oldu oğlum?
Ada ısırdı.
Ada! Zorbalık yaptı.
Ne zorbalık yaptım ben sana? Ben sana ne yaptım?
Zorbalık yaptınız sırf teklifinizi kabul etmediğim için.
Ne teklifi?
Ne teklifi? Yazı. Yazı yazma. Yazımızı yok. Yok yazı yazmıyorum yazı.
Ya ne yaparsan yap ne? Ne yapar?
Ya Bora Bey, Bora Bey, Tuğçe Hanım'la çalışacağım Bora Bey.
Paşa gönlün bilir be, ne yaparsan yap. Ne yapar?
Siz yok yok ben Tuğçe Hanım'la çalışıyorum ben.
Git çalış. Git çalış.
Ben Tuğçe Hanım'la çalışıyorum.
Arayan belasını da bulur Mevlasını da kızım. Git çalış, git yürü. İlk önce git üstünü başını temizle bir duş al.
Aa!
Hadi. Tamam benim karşıma.
Ben duş alma, ben böyle yatacağım bundan sonra.
Pis pis benim evimde konuşamazsın sen.
Ben, evimize gidelim. Evimize gidelim. Ben, ben böyle yatacağım. Evimize gidelim ya, böyle olmaz ya.
Konuşma bana. Bana, bana, bana. Konuşma bana.
Ay tövbe yarabbim tövbe.
Aynı şeyi mi düşünüyoruz Nergis Hanım?
Ay galiba aynı şeyi düşünüyoruz Zafer Bey. Oh, oh.
Sen madem Tuğçe'yle çalışmak istiyorsun git çalış. Ne yaparsan yap, bana ne? Bana ne, ben niye karışıyorsan? Ben niye?
Bora oğlum ne oluyor? Cam çerçeve çarpıyorsun, aşağılardan duyuluyor sesin.
Yok bir şey anne.
Oğlum nasıl yok bir şey? Duydum işte diyorum sana.
Anneciğim yok bir şey dedim ya. Adaya kızdım biraz o kadar.
Ada mı? Ada, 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 ada. Bıktım ben bu ismi duymaktan.
Anneciğim bak sen sordun, ben de sana anlattım, tamam mı? Uzatmayalım, kapatalım konuyu, rica ediyorum senden.
Bora, oğlum. Bak bu kız seni çok değiştirdi, çok üzdü. Bu benim hoşuma gitmiyor.
Anne, anneciğim benim de hoşlanmadığım şeyler oluyor biliyor musun? Hayatıma karışman gibi mesela. Meltem meselesi gibi mesela.
Ama ne biçim söz, ben Meltem'e...
Anneciğim rica ediyorum senden. Tamam mı? Uzatmayalım. Benim hayatıma kimse karışmasın, tamam mı? Hele ki özel hayatıma asla. Hadi anne. Hadi bana biraz izin ver olur mu? Hadi. Hadi anneciğim. Anneciğim lütfen. Lütfen. Ne halin varsa gör.
Belmacığım, hiçbir şey almamışsın tabağına.
Canım istemiyor Zafer'cim.
Ama yemek yemezsen güçlü olamazsın ki anneanne. Bak sana yaptım.
Aferin prensesime.
Dünyamın ışığı. Sen yaparsın da ben yemez miyim?
Günaydın. Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın oğlum. Günaydın.
Günaydın. Dayıcım. Günaydın dayıcım. Afiyet olsun. Ne yiyorsun sen bakayım? Ha.
Boracığım oturmayacak mısın?
Yok. Toplantım var.
Bak bak bizimkinin karın ağrısı belli oldu.
Çocuk az bile yapıyor.
İyi sabahlar.
Günaydın kızım, hoş geldin.
Ada abla.
Prensesim. Oh.
Ada abla. Bugün okula sen bıraksana beni.
Prensesim, çok isterdim. Ama Güneş'i doktora götürmem lazım.
Güneş hasta mı oldu?
Hı hı, hasta oldu. Hasta ettiler Güneş'i. Dayanamadı, canına tak etti, hık dedi gitti yolda. Kaldı öyle. Gece abiler onu eve getirdi. Şimdi ben de doktora götüreceğim.
İyileşecek ama değil mi?
İyileşecek tabii, iyileşecek. Oo, Güneş neleri atlattı, neleri atlattı. Bu ne ki onun için? Değil mi? Efendim size afiyet olsun. Akşam görüşürüz.
Teşekkürler kızım, teşekkürler.
Sağ ol kuzum.
Ben de müsaadenizi isteyeyim. Afiyet olsun.
Hayırlı işler.
Teşekkürler oğlum, teşekkürler. Gecikme sen de hadi.
Ha! Güneş? Güneş! Ah! Güneş yok. Ah, Güneş gitmiş.
Ada.
Güneş.
Ada. Ada tamam sakin ol. Sanayiye yolladım ben sabah arabayı. Güneş emin ellerde, rahat ol.
Ah, Bora Bey. <laughs> Bora Bey siz ne kadar iyi kalpli, ne kadar anlayışlı, yardımsever bir insansınız ya. Bizim gibi faniler size haksızlık ediyor gerçekten.
Ada ne demeye çalışıyorsun? Araban dün yolda kaldı, farkındasın değil mi?
Kaldıysa kaldı. Kaldıysa kaldı. Sizin işiniz mi benim arabamı sanayiye göndermek? Burada mı karışacaktınız?
Karışmıyorum Ada. Ben sadece sana yardımcı olmaya çalışıyorum. Bağırtırma beni sabah sabah. Tamam mı? Bağırttırma beni.
Ben de Meltem olayına size yardım etmek istemiştim. Ama ne oldu? Ben boyumun ölçüsünü aldım. Dersimi aldım ben. Kimsenin işine burnunuzu sokmayacaksın. Siz de bana yardım etmeyin. İstemiyorum sizin yardımınızı falan. Bundan sonra da güneşle arama girmeyin.
Ada tamam. Kabul ediyorum. Meltem konusunda biraz ileri gittim. Farkındayım.
Aa, estağfurullah Bora Bey. Siz ve ileri gitmek. Aa, tövbe deyin. Tövbe deyin, bir daha duymayacağım. Siz koskoca Bora doğru sözsünüz. Siz her şeyin en iyisini bilirsiniz. Siz her zaman en iyisi.
Ada yeter. Tamam mı? Yeter. Farkındayım. Sana böyle bir oyun oynamamam gerekirdi. Ama senin yalanların yüzünden sana böyle bir oyun oynamak zorunda kaldım ben. Tamam mı? Anladın mı?
Keşke zamanı geri alabilsek değil mi? Benim de değiştirmek istediğim çok şey var. Ama bu mümkün değil Bora Bey.
Ada.
Her yer taksi. Ben taksiyle giderim. Güneşe benzeyen bir sürü taksi var.
Gel Selin gel.
Bora Bey kahveniz.
Senin ne işin var burada? Sen neden getirdin kahveyi?
Ben geri götüreyim.
Ya, yok, yok. Yok, hayır. Hayır, e, ben şaşırdım sadece. Şaşırdım ben. Niye şaşırdım? Sen... Sen bana küstün ya. Konuşmuyordun ya benimle.
Ben size hala kızgınım Bora Bey. Ama hayırlı bir iş için konuşmamız lazım. Yardımımız gerekiyor.
Neymiş acaba o? Hayırlı bir iş?
Tuğçe ile Rüzgar ayrılmış.
Ne? Ayrılmışlar mı?
Ayrılmışlar.
Allah Allah.
Allah Allah mı? Niye öyle dediniz?
Ee, yok. Yok bir şey. Bize ne bundan? Ada, bize ne?
Ne demek bize ne? Bizim, biz neyiz? Biz onların arkadaşlarıyız. Bizim arkadaşlık görevimiz onları barıştırmak. Rüzgar size çok saygı duyuyor Bora Bey.
Koca koca insanlar Ada, bize ne bundan?
Üzülüyor kadın, çok üzülüyor, ağlıyor. İçim parçalandı Bora Bey, onu görüyorum öyle gibi görseniz. Oturur siz de ağlarsınız onunla.
Peki bu durum seni neden bu kadar çok ilgilendiriyor Ada? Sorabilir miyim?
Geçen sefer ne olmuştu hatırlatırım.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Sen Rüzgar'a konum atmıştın. Rüzgar senin evine gelmişti. Bornoz'da görmüştüm Rüzgar'ı. Her şeyi hatırlıyorum, merak etme.
Hı hı, aynen. Aynen tabii. İşte bakın o bir daha tekrar edecek. Ben biliyorum başıma gelecekleri ya. O yüzden önlem almamız lazım. Bunları barıştırmamız lazım bizim.
Hey Allah'ım ya. Ah be kızıma da ya. Bu böyle mi servis edilir? Hayır tek başına kahve mi götürülür yani? Şu hale bak. Akıllı kızım benim. Aferin sana.
Her şeyi geçtim. Sizi affetmem için bana bunu borçlusunuz. Yardım edeceksiniz yani.
Borçluyum.
Borçlusunuz.
Ben sana borçluyum.
Tabii.
Hmm. Hadi, hadi diyelim ki ben sana borçluyum. Otursana. Gel gel. Şimdi bu Tuğçe ve Rüzgar, yani şu üç gündür tanıdığın Tuğçe ve Rüzgar senin arkadaşın da. Selin senin yakın arkadaşın değil mi? Ha? Yani Selin senin yakın arkadaşın değil miydi? Onu niye düşünmüyorsun?
Bu, bu, bu konu nasıl Selin'e geldi ben anlamadım.
Tamam. Tamam anlamadın. Anlatayım. Ben sana bunu da anlatayım Ada. Şimdi bu Selin acaba artık benim kuzenime, Ali'ye gerçekleri söylese mi diyorum? Ha? Yani şu yalan söylediği kuzenime. Hani şu gözü ondan başka kimseyi görmeyen kuzenime.
Bora Bey.
Bora Bey, Mora Bey yok Ada. Bora Bey, Mora Bey yok. Tuğçe ve Rüzgar'ın ilişkisi benim umurumda değil. Anladın mı beni? Benim umurumda değil, ne yaparlarsa yapsınlar. Ama söyle Selin'e artık Ali'ye gerçekleri anlatsın. Gerçekleri söylesin, uzamasın. Ali daha fazla üzülmesin, tamam mı? Yani benim yardımımı istiyorsan, benim sana yardım etmemi istiyorsan tek şartım bu. Bana bak. Bana bak bana. Cevabını bekliyorum.
Tamam. Tamam Bora Bey. Ee, okey. Şu işi çözelim. Tuğçe Hanım'la Rüzgar'ı barıştıralım. Ben Selin'le konuşacağım. Söz, hadi bakalım. Delikanlı sözü. Anlaştık.
Bora Bey. Ada bunu unutmuş, ben hemen getireyim dedim.
Ee, sağ ol. Sağ ol Selin.
Ne demek?
Ah ya nasıl unuttum ben. Bende kafa yok ki, ben kafasızın tekiyim. Ay ay. Duydu mu? Duydu, duydu mu?
Yok ya.
Duy, duymadı, duymadı. Duymaz o ya. O, o kulağı duymuyor onun.
Hayır.
O çok şey.
Hadi git. Yürü. Hadi.
Nasıl geçti?
İyi, iyi işte güzel. <laughs>
Ya Bora Bey yardım edecek yani.
Onun gibi bir şey.
Ee, kanka benim yardım edebileceğim bir şey var mı? Yani yapabileceğim herhangi bir şey?
Şimdilik yok.
Olursa söylersin değil mi Ada? Biraz üzgün görünüyorsun da kanka. Bak Bora Bey mi kızdı yine, söyle.
Her zamanki Bora Bey işte. Alıştım ben.
Anladım.
Ee, ben Tuğçe Hanım'ın yanına gideyim. Ee, toplantı var.
Tamam kankacığım.
Oh. Ben ne halt edeceğim ya? Seni nasıl bir işin içine soktum Selin? Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.